Simülasyon oyunları dünyası SimulaWorld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Benim kanalımda yeni bir oyunla beraberiz bugün. Exotica Petshop Simulator diye, yani bir pet shop işleteceğiz. Ben canlı yayında oynamıştım arkadaşlar. Eğer o videoyu görmediyseniz yukarıdaki kartlarda bulabilirsiniz. Canlı yayında en azından bir yere kadar geldik. Onu da zaten göstermiştim. Şöyle ayarlarını göstereyim. Gayet basit ayarları var oyunun. Yalnız nedense bin seksen p'nin üzerine çıkamıyorum. Yani bilen varsa aşağı yorum olarak yazabilir. Bu şekilde tuşları var. Oynanışta işte Türkçesi var. Otomatik kayıt aralığı vesaire isterseniz ayarlıyorsunuz. Müziği kapattım ben. Ortam sesi diğerleri falan zaten olacak. Şöyle yaptığım değişiklikleri mi? Değişiklik yapmadım ki. Devam et diyelim arkadaşlar. Evet, böyle bir tane evimiz var. Şöyle. Burada herhangi bir şey yok. Bir mutfağı var. İşte bir tane masası var. Şöyle bir oturma alanı var. Piyano var. Çok güzel. Eski antika bir piyano var ama çalamıyoruz. Burada müzik sistemi var falan, bunlarla ilgili etkileşimimiz yok. Odadaki tek şeyimiz bizim, daha doğrusu evdeki tek şey uyuyabilmek. Başka hiçbir şeyle iletişime geçemiyoruz. Yani buzdolabı falan hiçbir şeyi kullanamıyoruz. Oyunda açlık susuzluğumuz da var. Onlar için de market var. Markete gidiyoruz. Orada yiyoruz, içiyoruz. Böyle bir çıkışımız var. Evden çıkıyoruz. Aa, bir dakika, başka bir yerden çıktık. Bir saniye. Bir dakika ya. Yo, burası doğru. Allah Allah. Bir değişiklik olmuş. Oyuna güncelleme gelmiş. Ufak bir güncelleme ve herhalde ondan sonra değişmiş. Çünkü ben şaşırdım şimdi. Haritamız var. Aa, harita falan her şey değişmiş. Bunların yerleri böyle değildi. Canlı yayındaki şeyi izleyebilirsiniz arkadaşlar. O yüzden hani şu anda şaşkınım. yedi gün oynadım ben canlı yayında. Bayağı da uzun sürüyor günler. Şimdi şurası bizim dükkanımız. Şurada bir market var. Marketten işte yiyecek falan şey yapabiliyoruz. Bir gece kulübü var. İşte barbut oynanan bir yer var. Hamam böceği yarışı var. Şurada da açık arttırma denilen bir yer var. Orada da herhalde şey yapıyoruz. Açık arttırmada hayvan satıyoruz diye biliyorum. Ama daha oralara gitmedim. Şöyle dükkanımıza doğru gidelim. Ev burada değildi. Biraz enteresan bir şey oldu benim açımdan da. Şaşırdım. Dükkanımız şurası bakın. Pet World, Pet Shop. Buradan içeriye giriyoruz. Şöyle bir dükkanımız var. Bunlar hamsterlar için kafes. Burada hamsterlarımız var. Burada kuşlarımızı sattığımız kafesler var. Şuraya elimizde varsa koyalım. Yokmuş. Aldığımız kuş kafeslerini koyup satabiliyoruz. Burada akvaryumlarımızı satabiliyoruz. Bunlar hani evde bakılması için sattığınız şeyler. Bir de buradan balık alınması için veya işte kuş alınması için kendinizin koyduğu şeyler var. Burada da işte aksesuarları falan e, satıp alabiliyorsunuz. Daha doğrusu satıyorsunuz. Bir şeyler almamız lazım. Şimdi önce bir böyle enteresan insanlar da var tabii <laughs> oyunda. Önce bir markete gidip aslında veya gerek yok. Market çünkü çok şey.
Yani şu an açtığımız susuzluğumuz hiç sıkıntı yaratacak gibi değil. Burada mesela kova koyup, bakın şu kovayı alıyorsunuz. Buraya koyup su dolduruyorsunuz ve bu doldurduğunuz suyu da direkt balıkların işte akvaryumuna koyabiliyorsunuz. Şu an boş akvaryumumuz yok. O yüzden şöyle buraya koyacağım. Temizlik için bir tane fırçamız var. Bunların yerleri falan hep değişmiş, sıfırlamışlar. Normalde ben buralarda bırakmamıştım onları. Temizliğimizi de yukarıda paranın altında görebiliyorsunuz. Ee, yaklaşık bir sekiz bin beş yüz dolara yakın paramız varmış. İyi, güzel. Bunlar da işte hayvanların şeylerini, yaşadıkları alanları temizleyebilmek için. Balıkların içeride işte kaç tane erkek, kaç tane dişi, hangi cins olduğunu falan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Hepsi şu sol tarafta yazıyor. Ben arada kamerama bakayım görmediğiniz bir şey varsa diye. Mesela bundan Red Zebra'dan dişi sayımız azmış. Bir tane kalmış. Hemen ondan alalım. Akvaryum alalım. Kafes alalım. Onun dışında şurada eksik bir şey var mı bakalım. Kuş yemliği almamız lazım. Diğerleri fena değil. Evet, bir de kuş, aa, tatlı su balık yemimiz hiç kalmamış. Şimdi taba basıyoruz. Böyle bir ekran açılıyor. Balıklardan mesela Red Zebra'nın dişisi şu kırmızı olan, erkeği mavi olan oluyor. Dişisinden shift'e basarak beş tane alayım. Erkeğinden de yine bir iki üç tane alalım. Sonra şuraya geldiğinizde yaşam alanları var. Bu işte satılık olan akvaryumlar. beş tane mesela satılık akvaryum alayım. Bu arada balık üretim akvaryumu da alabiliyorsunuz. Ee, büyük balık satış akvaryumu da alabiliyorsunuz. Büyük balık üretim akvaryumu da alabiliyorsunuz. Bunlardan da birer tane alacağım. Çünkü bunları canlı yayında göstermemiştim. Büyük balık satış akvaryumu bir tane de bundan alalım. Yani üretim de yapacağız, satış da yapacağız diye düşünüyorum. Bakalım. Kuş kafeslerinden büyük kuş kafesi geldi. Beşer tane de bundan alalım. Kemirgen kafeslerinden büyüğü gelmedi daha. Tatlı su balık yemi hiç kalmamıştı elimizde. on tane de bundan alalım. En fazla altmış parça ürün alabiliyorsunuz bu arada. Hayvanları da birer birer sayıyor. Onu da söyleyeyim. Onun dışında hamster yemimiz falan vardı diye hatırlıyorum. Şundan bir beş tane alalım. Çünkü bunları koymamız gerekecek. Kuş yemliğinden de kalmamıştı. beş tane de ondan alalım. Ne kadar oldu bu arada? beş bin yedi yüz oldu. Uuu, paramız gidiyor. Şurada envanteriniz var. İşte deponuzda olan şeyleri burada görüyorsunuz. Mesela elinizde hayvan varsa mesela onları da buradan görebiliyorsunuz. Bu arada drone ile geliyor mağazadan aldığınız şeyler. Burada işte kaçıncı seviye olduğunuz, neler yaptığınız, faturalar varsa onlar. Onun dışında yükseltmeler. Çalışan aldıysanız çalışanla ilgili bilgileri görebiliyorsunuz. Çalışan ben almadım daha. Şu an hani bana pahalı geliyor çalışan almak. Burada da zaten yine harita var. Haritayı biliyorsunuz. Haritada aynı şey. Ürünlerimiz geldi mi? Hemen şuradan bir bakalım. Burası depomuz. Aslında şuraya da bir depoyla ilgili şey konulabilir. Bakın bu şekilde iniyor. <laughs> Bayağı bir şey aldık. Hepsini almak için mesela çok basitleştirmişler. Teker teker taşımak zorunda kalmıyorsunuz ve bunların hepsi deponuza gidiyor. Siz ekstradan bir şey yapmadan e, direkt depoya gönderiyor. Böyle kolaylaştırılmış şeyleri var oyunun. Benim onlar hoşuma gitti açıkçası. Çünkü e, gerçekten sizin işinizi kolaylaştırıyor. Mesela şuraya geldiniz diyelim. Şu artıya tıkladığınız zaman aldıklarınızı direkt buraya yerleştirebiliyorsunuz. Çok basit bir şey yapmışlar.
Bunları da mesela şu şekilde yerleştirebiliyorsunuz. Sonra isterseniz bunları tek tek yerini de değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela şunu alıp yer değiştir deyip sonra başka bir yere koyabiliyorsunuz. Şu an koyamıyoruz tabii, sığmıyorlar. Onun dışında aldığımız şeyleri hemen şuraya da koyalım. Ee, iç filtreden beş tane aldım ama bir dakika, bunları şuraya koymam gerekecek. Şimdi balık satış akvaryumu, balık satış akvaryumu. Ee, buraya büyük balık satış akvaryumu yerleştireceğim bir tane. Oo, hakikaten de büyükmüş. Buna bayağı su gerekecek. Ha yok, yine üç seferde dolacak. Normalde aşağıdaki küçük akvaryumlar üç seferde doluyor. Bunun ben daha uzun sürede dolacağını düşünmüştüm ama <laughs> kova bir anda büyüdü. Bunu da dolduralım. İçine şey koymamız lazım. Havalandırıcı mı denir artık, neyse işte o baloncuk çıkartan şey. Evet, bence yeterli. Bunun içerisine balık da almamız lazım tabii. Büyük boy balıklar da almamız gerekecek. Yalnız ben şeyi almıştım. Onlar nereye gitti? Ee, bir dakika. Envanter, depo, yerleştir. Balı, büyük balık üretim akvaryumu. Bunu oraya yerleştiremiyor muyum? Allah Allah. Bunu yerleştiremiyorum. Ee, yere falan mı koyuyoruz acaba bunu? Yo. Buralara da koyamıyoruz. Bunu yerleştiremiyorum. Üretim akvaryumunu nereye koymam lazım acaba? Onun için ayrıca bir stand mı vardı ki? Hemen bir standlara bakalım. Mağazadan standlar. Ha, balık üretim standı diye bir şey varmış hakikaten. Hmm, bundan almamız gerekiyordu. Bir tane bundan sepete ekleyelim. Ayrıca zaten büyük balık almadık biz. Şimdi bakalım. Yeni balık. Bunlar eski balıklarımız. altıncı seviyeye geldiğimizde tekrar açılacak diyor. Bundan var, bundan var. Bunlardan var. E büyük balık yok ki burada. Bunlar büyük değil. Hayda. Balık üretim standı. Ha, büyük balık şeyini niye aldık ki biz o zaman? Buraya bir hayvan koyamayacağız o zaman. Peki. Şeyi koyalım. Nerede? Aksesuarlarda yerleştir diyelim. Şuraya yerleştirelim bunu. Bir tane daha koyabiliyor muyuz acaba? Yok. Bir tane daha koymamıza gerek yok. Ee, bunları zaten satılık için yerleştireceğim. Şunları da aynı şekilde. Hayvanların bu arada açlığını, susuzluğu, susuzluğu olmuyor tabii balıkların. Açlığını falan şuradan görebiliyorsunuz. Tokluk, temizlik şeklinde. Şunları o zaman buraya yerleştirelim biz. Bunlar bizim bir işimize yaramayacak şu anda. Başka ne almıştık? Şundan hiç yoktu. Bunları da hemen koyalım. Evet. Şimdi balık üretimi için bir şey almamız lazım. Bu arada dükkanımızı açalım. Bayağı bir süre zaten kaybettik. En azından biraz para kazanalım. Hamsterlarımız burada. beş tane dişi, pardon beş tane erkek, dört tane dişi hamsterımız var satılıkta. Aynı zamanda işte onlar için burada şeyler var. Ee, yemek kısımları da var. Yani yemekleri de var.
Alırken mesela insanlar zaten göreceksiniz şimdi. Hem bir tane şey seçiyorlar. Kafes seçiyorlar işte eğer kuş alacaklarsa veya işte hamster için kafes seçiyorlar. Sonra hamsterlara bakıyorlar. Ondan sonra da gelip buradan yem alıyorlar falan. Bayağı güzel düşünülmüş. Yani oyunun ilk aşaması da gayet güzel ama sonrası bence daha güzel oluyor. Yani gün geçtikçe daha da yeni şeyler yapmaya başlıyorsunuz çünkü. Bu kafeslerle ilgili bir sıkıntı oldu ya. Burası sığmadı. Oturmadı burası. Bunlar da kuşlarımız. Buraya sırf erkek kuş koydum. Budgerigar diye yazıyor. Yani bunlar muhabbet kuşu. Şuradakiler değişik. Lovebird diye geçiyor. Ha, mesela biri geldi. Müşteriler geliyor. Bakalım. Müşteri alacağı zaman da şuraya geliyorsunuz. Buradan listeyi açıyorsunuz. Mesela ara diyorsunuz. Erkek hamster aldı, kafes aldı, yem aldı. Bir de yemlik aldı. sekiz yüz on iki dolar verdi ablam ve gitti. Böyle elinde paketle gidiyor sonra. Eğer bulamazsanız şurada stokta yok diyorsunuz ve insanlar hoşlanmıyorlar bu olaydan. Mesela şu an hamsterımız azaldı anladığım kadarıyla. Evet, hiç dişi hamsterımız kalmadı. beş tane dişi hamster, bir tane de erkek hamster sipariş vermemiz lazım. Anca geliyorlar çünkü siparişlerde. Ee, şöyle beş tane dişi, dört tane de erkek hamster sepete ekleyelim. Bir tane de balık üretim standı alıyorum. O standa da yavru balıkları falan mı koyacağız veya iki tane şey koyacağız. Bir erkek bir dişi. Onlar üreyecekler mi? Bilmiyorum gerçekten. Başka almam gereken bir şey var mı? Semenderler, yılanlar ve eklem bacaklı yani örümcekler de var. Onlar daha sonra açılacak. Şöyle bir bakayım eksik balığım var mı? Siparişi vermeden önce. Buralar iyi, iyi, iyi. Evet, bunlarda bir şey yok. Ha, balık almıştık biz. Bir dakika ya. Ha, burada kaldı. <laughs> Bunları yerleştir deyip şöyle max deyip torbadaki balıkları buraya koyuyorsunuz. Evet. Ablacığım selamlar. Tüh be abla. Tam fotoğraf çekecektim, kaçtın. Bak buradan da akvaryum seçiyor şu anda. Biz o arada sipariş verelim dedim ve abla izin vermedi. Oo, üç tane erkek üç tane dişi balık aldı. Kafes aldı. İlginç. Balık yemi ve şey aldı. altı yüz yetmiş beş dolar. Bir anda iyi para kazandık. E, oyunda gece gündüz döngüsü var. Yağmur var. Yağmur yağıyor mesela. Onun dışında başka ne var? Şundan da mı eksik kalmış? Bunun da erkeği eksik aslında. Blackmoor iki tane alalım. Böyle balık ve işte şey satıyorsunuz. İki tane erkek ekle bunu da. Bence bunlar gelsin artık. Ya daha sonra yılanlar falan eklediğinizde şu içeride bir şey varmış. Dondurucu. Ee, yılanların yemlerini burada saklıyormuşsunuz. Temizlik falan hiç yapmadım mesela kafesle ilgili veya şeyle ilgili.
Akvaryumla ilgili. Yapma. Bak şu anda yok mesela. Ama gelecek. Şunları bir satayım. Abicim iki saniye beklersen. Bak geliyor, iniyor Gonzales'ler. <laughs> Birazcık bekleteceğim seni. Haydi in. Abi, abi gittin mi? Gitme. Dur. Nasıl yapıyorduk? Envanter. Hayvanlar. Kemirgenler. Yerleştir. Çabuk. Yerleştir. Hayır, elimde kaldı. Abi geldim. Geldim, geldim, geldim. Sat. Oh be. Nasıl yetiştim? Biraz zor oldu ama gerçekten yetiştim. Yes. Hayvanlarımızı koyduk. Kuşlar, balıklar. Bunları da yerleştireyim şuraya. Bayağı bir müşterimiz var şu anda. Önce bu abi geldi galiba. Satış yapmak gayet basit. Gördüğünüz gibi. Ekliyorsunuz. Çat çut hemen alıyorlar, gidiyorlar. Ve çok iyi para kazandık. üç tane müşteri aynı anda gelince. Hemen temiz de tutalım burayı. Şimdi şu şeyi koymak istiyorum. Burada müşteriler olduğu için buraya bir şey koymanıza izin vermiyor. Ee, nereye koysak? Bir bakayım. Balık üretimi ile ilgili bir şeyimiz vardı. Yeni almıştık onu. Raflardan yerleştir. Yani bunu şöyle bir dakika ya. Yerleştir. Eşyayı şöyle döndür diyor. Yani şimdilik şuraya koyalım. Çok mu saçma oldu ya? Bu çok büyükmüş. Ha, bunu oradan alsak. Yer değiştirsek. Standın yeri değiştirilemez diyor. Çünkü üstü dolu. Peki. Hamster bayağı gitmeye başladı. Bu kadar satılmıyordu hamster. Şimdi videonun hatırına hamster satılıyor. Yapma. altı tane dişi. Stokta yok diyorum ve bakın daha sonra geri geleceğim diyor. Şundan istedi. Pindani. Pindani'den iki tane dişi, iki tane erkek ekleyelim. Pindani şu. En azından hani şeyde dursun, sepette. Ben sonra bakarım ona. Evet, bayağı... Oo, seviye atladık. Videoya özel bir de seviye atladık. Seviye atlayınca yeni şeyler açılmış olması lazım. Hemen mağazaya bir gidelim. Evet. Blue Dolphin. Güzel bir hayvana benziyor. Ee, yeni boş şeyimiz var mı? Bir bakalım. Ee, boş akvaryumumuz yok. İki tane akvaryum almam lazım. Bir dakika.
Deniz balıkları. Oo, çok güzel. Deniz balıkları açılmış. Piranalar. Kedi balıkları. Bir tane daha şey açılmış. Bunlar mesela bir arada yaşıyorlar mı acaba? Yani onu bilmiyorum. Hangi hayvan hangisiyle yaşar veya yaşamaz? Onu bilmiyorum. Onunla ilgili bir bilgi de vermiyor. Veriyorsa da ben görmedim. Şimdi o zaman buraya yeni bir şey gelmemiş. İki tane akvaryum alalım. Buraya yeni bir şey gelmemiş. Buraya gelmemiş. Bunlar yok. Bu ne? Standlara yeni bir şey gelmemiş. Ha, deniz balık yemi gelmiş. Beş tane bundan ekleyelim. Buraya, buraya da yeni bir şey gelmemiş. Buraya da. Bu hamster tekerleği. Bundan da iki tane alalım. Satarız belki onları. Burası zaten açılmadı daha. Şimdi yeni balıklar almamız lazım. Oo. Kuş, kuş falan kalmadı ha. Bayağı bir satış yaptık. Bak burası boş. Oo, burası da boş. Vallahi kemirgen de kalmamış. Hamsterımız da kalmamış ve bir kişi daha geldi. Evet. Dişi hamster yok. Hamster yemi de yok. Vallahi ne yapacağız bilmiyorum. Bayağı stokları tükettik arkadaşlar. Yani videonun hatırına galiba ben şurayı kapatayım en iyisi artık. Kimse gelmesin. Hayır, siz çıkmasaydınız ya. Neyse. Onlar gittikten sonra kapatmam gerekiyordu galiba. Hadi görüşürüz. Vallahi bayağı bir kuş falan bir şey almam lazım. Artık onları bir sonraki bölüme gösteririm arkadaşlar. Hem zaten bayağı da geç oldu oyunda. Saat sekizi geçti. Yani videoda çok uzun sürsün istemiyorum. Hani kısa kısa böyle videolarla şey yapacağım. Umarım beğenmişsinizdir. Yani bu oyunun devamını isterseniz aşağıda yorum olarak belirtin. Videoyu tabii ki beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.